Herkese selam, hepiniz yeni bir P U B G Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle iki parmak kontrol ve hassasiyet ayarlarını paylaşacağım. Arkadaşlar bunları kendim yapacağım. Siz de göreceğiz nasıl yapıldığını, öyle yaparsınız. Ama kontrol ve hassasiyet videosuna geçmeden önce size bir şey göstereceğim. Şu an ekrana Aydın büyük bir şekilde çıkmıştır. Oradan bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kabul ederim, beraber oynayabiliriz. Ve bana popülerlik atarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi buradan ayarlar diyelim, kontroller diyelim. Ben yapmaya başlayayım, siz izleyin. Evet arkadaşlar, iki parmak kontrol ayarlarınızı böyle yapabilirsiniz. Ben eskiden böyle yapmıştım ve böyle oynuyordum ve başarılı bir şekilde oynuyordum. İsterseniz saydamlığı düşürün. Ben e, saydamlığı düşürüyorum çünkü ekranda fazla gözükmüyor. Öyle daha iyi bence. Şimdi kaydet diyelim. Çık diyelim bir dakika. Tamam, kontrollerimiz oldu. Şimdi hassasiyet diyelim. Bir saniye. Evet, şimdi hassasiyetlerimizi yapacağız. Bir saniye, özellikle diyelim ve yapmaya başlayalım. Arkadaşlar hassasiyet ayarlarımı yaptığım gibi böyle. Şimdi bir saniye, buradan yapabileceğim bir şey var mı? Dijital ateşler aç, el dürbün aç. Bunları isterseniz siz de benim gibi yapın. Başka bakayım yapacağım bir şeyler. Jiroskop daima açık. İkinci silah kapalı, evet. Bunlar şey e, kayma ambar için. Aşağı inen hızlı öğeleri kapat. Başka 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 başka. Başka da bir şey yok. Arkadaşlar hassasiyet ve kontrol ayarlarımız bu kadardı. Şimdi karşınıza bir gameplay videosu gelecek iki parmakla. Eğer onu da izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler.
Enemy! Enemy!
Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Buraya kadar izleyen kardeşim adamsın. Yorumlar kısmına kalp at, kalbine kalp de karşılık vereyim ve senin buraya kadar izlediğini anlayayım. Gene teşekkür ederim.
Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy. Marked a location. Enemy. Enemy. Enemy down.
Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Marked a location. Enemy. Enemy down.
Enemy. Enemy down.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.